Flash programının bir diğer özelliği ise Tools araç çubuğunda kullanacağımız çizim paletleri. Bunlardan birincisi Line, yani çizgi çizmek için kullandığımız Line Tool. Tıklatıyoruz. Tıklattıktan sonra gördüğünüz gibi Fill and Stroke kısmı geliyor. Sadece çizgi olacağı için bu çizginin dolayısıyla dolgu rengi ne yapmayacaktır? Olmayacaktır. Tek olan nedir arkadaşlar? Çizgi rengi. Kırmızı rengi gelip seçtim. Tıklatıyorum. Düz bir çizgi çiziyorum. Bırakıyorum. Benzer şekilde bunu aşağı doğru bir çizgi çizebiliyoruz. İsterseniz bunu açılı şekilde bir çizgi de çizebiliyoruz. Bunu kullanaraktan serbest açı şekilde görüldüğü gibi çizebildiğimiz gibi Shift tuşunu kullanaraktan da kırk beş ve katları şeklinde çizebiliyoruz. Bakın şu an tam düz değil. Shift'e basıyorum, düz oluyor. Aşağı doğru geliyorum, Shift'e basıyorum. Ya sıfır diyor ya kırk beş diyor ya da doksan diyor. Gördüğünüz gibi kırk beş ve sıfırın katları şeklinde sıfır, kırk beş, doksan, yüz otuz beş, yüz seksen gibi ne yapıyoruz? Farklı katlarda açıları çizmek için Shift tuşunu kullanıyoruz. Bir diğer özellik ise Alt tuşu. Alt tuşu ise artık bizim tıkladığımız yer çizgimizin tam orta noktası olmak kaydıyla biz sağa sola istediğimiz kadar uzatsak bile ilk başladığımız nokta ne oluyor bizim için? Çizginin merkezi olmuş oluyor. Deyip bunları siliyorum arkadaşlar. Düz bir çizgi oluşturmak için tutup düz bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Bu defa farklı bir tuş görevi görmek için klavyemizde kontrol tuş yardımından faydalanıyoruz. Selection Tool'u seçiyorum. Nesnenin tam altına doğru geldikten sonra gördüğünüz gibi mouse'un imlecinin değiştiğini. Bu aşamadayken önce kontrol tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra tıklatıyorum bunu. Aşağı doğru çekince gördüğünüz gibi artık nesneyi ikiye böldüğünü görüyoruz. Yani kontrol tuşunun görevi köşe oluşturmaktır. Geldim, kontrol tuşuna bastım. Bir köşe daha. Şuraya geldim. Kontrol tuşu, bir köşe daha. Halbuki sadece bunun alt tarafına gelip herhangi tuşa basmadığımızda esnetme yapıyorken kontrol tuşuna bastığımızda buradan ne? Bir tane daha köşe oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde line araç çubuğundaki çizimleri ve kontrolle buna köşe ekleyebileceğimizi de görmüş olduk arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz ise Pencil Tool. Seçiyorum. Öncelikle sayfamızı temizleyelim. Pencil Tool bizim çizgi çizmek için kullandığımız bir özelliktir. Çizgimiz kırmızı renkte, kalınlığımız beş. Bir tane arkadaşlar pencil elimize alaraktan çizgi çiziyoruz.
üç farklı çizgi çizeceğiz. Bu çizgiler arasındaki farkları görmeye çalışalım. Bakın birincisini gelip seçiyorum. Düz çiziyorum. Biraz arkadaşlar eğik çizmeye çalışıyorum. Tekrar düzeltiyorum ve bırakıyorum arkadaşlar. Seçince gördüğünüz gibi buralar hafiften eğik iken bunları ne yapıyor kendisi? Düzeltiyor. Yani çizdiğim nesneleri köşeli bir yapıda belirtiyor. Çünkü köşeli bir şekilde belirtmesinin sebebi alt tarafta bulunan straight özelliği arkadaşlar. Bunu smooth yaptığımızda aynı nesneye benzer bir şekil çizdiğimizde bakın düz çizmeye çalışıyorum. Tekrar, tekrardan bakın bu defa köşeleri tam olarak düz değil de hafiften geçişli, yumuşak bir eğim sağlamış oluyor. Çünkü bunun özelliği ise smooth. Ink özelliği ise biraz daha serbest bir çizim yapmak için kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi serbest çiziyorum. Buradan nesneyi tekrardan alıp tekrardan bırakıyorum. Bakın neredeyse hiçbir düzeltme yapmıyormuş gibi tamamen işlemleri kendi çizgimiz doğrultusunda bize yapmak için burada pencil'ın alt tarafında bulunan üç özelliği kullanabiliyoruz. Straighten keskin çizgiler oluşturmak için, smooth biraz daha yumuşak geçişler vermek için, ink ise tamamen bizim mouse'umuzun veya kalemimizin istediği doğrultuda çizgiler çizmek için kullanıyoruz. Bir diğer çizim tekniğimiz ise brush nesnesini kullanaraktan, yani fırçayı kullanaraktan çizmektir. Sayfayı seçiyorum, delete'ye basıp hepsini siliyorum. Brush nesnesini tıkladıktan sonra bu defa fırça olduğu için bunun çizgi rengi olmayıp sadece dolgu rengini kullanabiliyoruz. Bakın bir tane çizmek istediğimizde gördüğünüz gibi bir çizgi çizmiş oluyoruz. Biz bu çizgiyi ayarlarını değiştirebiliyoruz. Alt kısmında bulunan özelliklerden bakılırsa arkadaşlar burada gördüğünüz gibi brush size'dan şu an size herhalde ekranı biraz değiştirelim. Buradan brush size'dan gördüğünüz gibi herhangi bir nesne seçebiliyoruz. Bakın geldim. Buradan şu an kullandığımız bu iken fırçanın ucunu biraz daha kalın bir hale ne yapabiliyoruz? Getirebiliyoruz. Bir diğer özelliği kalınlığını değiştirebildiğimiz gibi fırçanın uç kısmını da değişebiliyoruz. Şu an yuvarlak bir seçim varken bakın bunu elips şeklinde bir seçim olarak değiştirebiliriz. İstersek bunu dikdörtgen şeklinde ya da kare şeklinde değiştirebiliriz. İstersek bunu eğik bir kare şeklinde değiştirebiliriz. Bunlar gördüğünüz gibi fırçanın uç kısmındaki kalınlık ve boyutla alakalı özelliklerdir. Layer'ımı seçip siliyorum. Farklı olarak eğik olan kalem uçları vardır. Bakın eğik olan kalem uçlarıyla alakalı biz neler yapabiliriz? Bir yazı yazmaya çalışalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oluşturuyoruz.
Gördüğünüz gibi bakın kalemi kullanaraktan ismimizi yazmaya çalıştık. Burada isterseniz hat yazısı, hattatların kullandığı yazıya meraklı olan arkadaşlar varsa bu şekilde yazmış olabilirler. Bakın buradan bir harf yazmaya çalışalım. Örneğin U harfini yapmaya çalışalım. Bakın bu giriş kısmımız. Bu harfimizin bir kısmı. Şurası biraz eğik oldu. Şu arkadaşlar bir diğer kısmı. Burada ise artık harfimizi ne yapıyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Uzaktan eğitimin U'su. İsterseniz arkadaşlar buradan artık farklı uygulamalar yaparaktan istediğiniz özelliği yazınıza uygulayabilirsiniz. Paint için, Brush Tool için bir özelliğimiz daha var. Yeni bir sayfa açıyorum. Bir tane arkadaşlar dikdörtgen çiziyorum. İç rengi mavi, çizgisi arkadaşlar kırmızı olan büyük bir dikdörtgen çizmek istiyorum. Şimdi ise brush nesnesini ele alaraktan bunu boyamak istiyorum. Boyama yaparken de bu defa farklı bir renk tonu kullanmak istiyorum. Diyelim ki sarı. Gördüğünüz gibi şu an boyama yapmak istiyorum. Boyama yapıyor mu? Yapıyor. Biz bu nesne üzerinde boyama yapmak istiyorsak ne yapacağız? Bakın gelip burayı seçtim. Yapacak herhangi bir şey yok. Nesneyi komple ne yapıyor? Boyuyor. Ama Flash'ın bir takım özelliklerini kullanaraktan bunları değiştirebiliriz. Örneğin hangi özelliklerini kullanabiliriz? Alt tarafta bulunan arkadaşlar özelliklere bakıldığında Paint normal demek. Şu an bizim zaten bu olduğu için bakın normal boyama yapıyor. Yani çizgiyi de siliyor. Fill dolgusunu siliyor. Arka planda komple ne yapıyor? Boyama yapıyor. Bunu değiştirdiğimizde Paint Fill dediğimizde arkadaşlar bakın dışarı seçiyorum. Boyama var. Gelip şuradan arkadaşlar iç kısmı ve dış kısmı komple seçiyorum. Diyor ki ben çizgiyi boyayamam diyor. Sadece dolgu rengini boyalarım diyor. Bunu değiştirdiğimizde arkadaşlar Paint Behind dediğimizde gelip buradan bakın boyama yapıyoruz. Kabul etmiyor. Boyamayı tekrar çizgi üzerine yapıyorum. Kabul etmiyor. Yaptığı yer neresi peki? Yaptığı yer şurası arkadaşlar. Komple boyama yapmak istediğimizde Behind özelliğinde ise yaptığımız boyama işleminde nesnenin dolgu rengi ve çizgi rengine karışmadan sadece arka plan rengini değiştiriyor. Gördüğünüz gibi isterseniz renk paletinden daha belirgin bir renk seçelim.
Burada bakın nesne üzerine boya yapıyoruz, kabul etmiyor. Burada ise yaptığımızda yine nesne üzerine karışmayıp sadece arka kısmına boyama yapıyor. Bir diğer özelliği ise Paint Selection. Bunu gelip boyama işlemi yaptığımızda gördüğünüz gibi boyamanın oluşmaması gerekiyor. Çünkü ismi Paint Selection, bir seçim alanının olması gerekiyor. Seçiyoruz, tıklatıyoruz. Şimdi ise boyama işlemi yapmak istediğimizde Brush nesnesi seçip artık içinde boyama işlemi yapınca gördüğünüz gibi seçili olan yerde boyama aktif olarak yapıyor. Seçili olmayan yerde ise boyama işlemini yapmıyor. Son özelliğimiz ise arkadaşlar bizim brush nesnesi içerisindeki Paint Inside, yani içeriden başlayıp dışarıya doğru boyama yapma işlemi. Bakın dışarıdan bir boyama yapıyoruz. Nesneyi çiziyoruz. Bıraktığımızda bir boyama yok. Söz konusu değil. İçeriden başlayıp dışarı doğru gittiğimizde ise gördüğünüz gibi iç kısmında bir boyama yapıyor. Dış kısmında ise bir boyama yapmıyor. Bunlar bizim Paint ile alakalı anlatacağımız konular idi.